Malazgirt Meydan Muharebesi. Türklere Anadolu'yu kazandıran, Selçuklu-Bizans Savaşı. Büyük Selçuklu Devleti Sultanı Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen kuvvetleri arasında yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Doğu Anadolu'da Malazgirt Ovası'nda meydana geldi. Bu muharebe, dini, milli, siyasi, askeri neticeleri ve Türk İslam tarihinin en büyük zaferlerinden biri olması bakımından önemlidir. Selçuklu Türkleri, Malazgirt Meydan Muharebesi'nden daha yıllar önce Allahü Teala'nın dinini yaymak için Anadolu içlerine gaza akınları tertip ettiler. Bu akınlarda Anadolu'nun Türklerin yerleşmesine müsait coğrafi hususiyet ve zenginliklere sahip olduğu tespit edildi. Selçuklu Türklerinin Anadolu'ya akınları, Bizans devletini telaşlandırdı. Akıncıların bu gazalarında, Anadolu ahalisine terör ve tahribattan ziyade adaletle muamelesi, zalimleri ortadan kaldırmaları, can, mal, ırız emniyetini sağlamaları, bölge halkının Selçuklu idaresini gönülden tercih etmelerine yol açtı. Doğu hududundaki hadiseleri dikkatle takip eden Bizanslı idareciler, ülkelerinin bütünlüğü ve devletin bekası için tedbir almaya başladılar. Bizans'ın ancak meşhur tarihi entrikalarla yüzyıllardan beri Anadolu'da hakimiyetini koruyabilmesi, zulme varan sıkı tedbirleri, halka kötü muamelesi, yerli ahalinin Türklerin idaresini tercih etmelerini daha da kolaylaştırdı. Bizans İmparatoru Romen Diyojen iyi bir cengaverdi. Fakat hanedan mensubu değildi. Askerlik bilgisi, tecrübe ve cesareti, dul, Bizans İmparatoriçesi Eudoxi'nin dikkatini çektiğinden diğer aday ve teklifleri reddederek, bin altmış sekizde Diyojen'i tercih etmesine sebep oldu. Hanedan dışından bir şahsın Bizans İmparatorluğu'na getirilmesi üzerine asiller, iktidara karşı cephe aldılar. Ülke içindeki muhalefeti tasfiye etmekle meşgul olan Diyojen, zeka ve tecrübesine inandığı şahısları devlet kadrolarında vazifelendirip, Bizans'ın doğu hududundaki hadiseleri de dikkatle takip ettirdi. Ani ve Kars'ı zapt ederek Ani'nin askeri mevkilerini tahrip eden Selçuklulara karşı, tahta çıkışından, bin yetmiş bir yılına kadar her yıl sefere çıktı. bin altmış sekizde Pozantı'ya, bin altmış dokuzda Palu'ya kadar geldi. bin yetmişte de Kayseri'ye ordu gönderdi. Bu seferlerle Bizans ordusunun muharebe kabiliyeti ve tecrübesi arttırılıp, disiplinli olması sağlandı. Selçuklu akınlarının Ege Denizi'ne, Marmara'ya kadar uzanması ve bin yetmiş birde Şii Fatimi Devleti'nin İslam ülkeleri ve Abbasi Halifeliği için tehlike arz etmesi üzerine, Mısır seferine çıkan Selçuklu Sultanı, Suriye'de bulunuyordu. Türklerin Suriye topraklarındaki harekatını haber alan Bizans İmparatoru Diyojen, doğuya hareket etti. Hareketinden önce verdiği nutukta azmini şöyle belirtiyordu: Doğu hudutlarımızda büyük bir İslam tehlikesi belirmiştir.
Bu tehlikeyi büyümeden ortadan kaldırmalıyız. Ordunun başında, bu tehlikeyi kesin olarak kaldırmaya gidiyorum. Romen Diyojen, on üç Mart bin yetmiş bir'de İstanbul'dan iki yüz binden ziyade Frank, Norman, Slav, Gürcü, Abaza, Ermeni ve Rumeli'de yaşayan İslam dinini kabul etmemiş Peçenek ve Uz Türklerinden de ücretli asker alarak Anadolu'ya geçti. Bütün kaynaklarını seferber ederek hazırladığı ordusuna güvenen Diyojen, Bizanslılara büyük zaferle dönmeyi vaat ediyordu. Sivas'a gelen Diyojen bu bölgedeki Ermeni prensleri ile ahalisini toptan öldürttü. Ermenilerin mallarını askerlerine yağma ettirdi. Sivas'tan hareket etmeden önce generalleri ile Harp Meclisi kurdu. Bu Harp Meclisi'nde muharebenin alınacak karar, plan ve hedefi tayin edilecekti. Gerçi Diyojen'in plan ve hedefi kafasında çizilmişti. Bu Türklerin Anadolu'ya bir daha akın yapmamalarını sağlayacak bir plandı. İran'ın içlerine ilerleyecek, Türkleri daha da doğuya sürecek başşehirlerini zapt edecekti. İmparator, yalnız Anadolu'yu elinde bulundurmak ve Türkleri yok etmek değil, bütün İslam ülkelerini de almaya karar vermişti. Horasan, Rey, Irak, Acem ve Arap, Suriye valiliklerini komutanlarına vermeyi tasarlamış ve hatta vaat etmişti. İstila edeceği İslam ülkelerindeki camilerin yerine kiliseler açmayı ve bu suretle İslam dinini ortadan kaldırmayı da aklına koymuştu. Harp Meclisi'nde generallerden, takip edilmesini lüzumlu gördükleri tekliflerin ortaya konmasını istedi. Sivas'taki Harp Meclisi'nde, yapılacak harekatın plan ve hedefi hakkında, iki ana teklif ortaya çıktı. Birincisi, Bizans ordusunun en bilgili ve tecrübeli komutanlarından Rumeli ordusu kumandanı General Nikefor Bryens ile iyi bir stratejist ve tecrübeli bir komutan olan Türk asıllı General Magisters Tarkal yani Joseph Tarçaniots'tan geldi. Bu iki general, hudut boylarındaki tecrübelerine dayanarak, Türklere karşı çok ihtiyatlı harekata girişmeyi tavsiye edip, ordunun Erzurum'a kadar ilerleyerek, burada Türk ordusunu muharebeye zorlayacak ve kışkırtacak bir tertibin alınmasını, bu suretle muharebenin kendi toprakları içinde yapılarak lojistik desteğin kolaylaştırılmasını ve Türklerin istifadesine yarayacak her türlü maddi imkanların tahrip edilmesini teklif ettiler. Bu teklife karşılık, imparatora hoş görünmek isteyen ikinci teklif sahibi muhalif generaller ise, hedefin daha derin olmasını ve ordunun vakit kaybetmeden Erzurum'a varıp, İran'a yönelmesini ve Türk ordusu ile nerede rastlanırsa orada, daha ziyade Türk ülkeleri içinde harp edilerek yok edilmesini teklif edip, birincileri korkaklıkla itham ettiler. Bu son teklif, esasen Bizans İmparatorunun planına uygun düştüğünden ordunun doğuya hareketini emretti. Bizans ordusunun doğuya hareketini haber alan Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan, Mısır seferinden vazgeçti. Suriye'den geri dönüşte önce doğuya yönelerek gerekli savaş hazırlıklarını yaptı. Bu arada karakulakları yani casuslar vasıtalarıyla da Bizanslılara, Türklerin Rey'e çekildiği haberlerini yaymaktaydı. Nihayet Diyarbakır'dan kuzeye yöneldi ve Bizans'ın beklemediği bir anda Malazgirt'in doğusunda ordugahını kurup savaş hazırlığına başladı.
Alparslan, muharebe azmiyle ordugah kurarken, önceden düşmanla dövüşeceğini Bağdat'taki Abbasi halifesine bildirdi. Büyük Sultan, savaş başlamadan evvel, Halife El-Kaim'in bin otuz bir ila bin yetmiş beşte gönderdiği İbnül Mahleban'ı, değerli komutanlarından Savtigin ile birlikte Diyojen'e elçi gönderdi. Sultan Alparslan'ın heyeti, yirmi beş Ağustos bin yetmiş bir sabahı Bizans ordugahında hafife alınıp, hakarete uğradı. Diyojen heyet başkanına, kışlamak için İsfehan'ın mı, yoksa Hemedan'ın mı, daha iyi olduğunu sordu. Sulh teklifini şiddetle reddedip, sultanınıza söyleyiniz, kendileriyle sulh müzakerelerini Rey'de yapacağım, ordumu İsfehan'da kışlatıp, Hemedan'da sulayacağım. Heyet başkanı da, Diyojen'e, atlarınızın Hemedan'da kışlayacaklarından ben de eminim, fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemiyorum, diyerek gereken karşılığı verdi. Sultan Alparslan, muharebe öncesi halifeden dua talep etti. Abbasi halifesi camilerde cuma hutbesinde Alparslan ve ordusunun muzaffer olması için okunacak hutbe metni gönderdi. Muharebe gecesi, Alparslan ayırdığı bir kuvvetle Bizanslıları, atılan ok ve naralar ile bütün gece taciz ederek yorgun bir hale düşürdü. Selçuklular, Bizanslı safında bulunan Türk asıllı birliklerle temas kurdu. Onların Bizans ordugahından ayrılarak Selçuklu ordusuna katılmalarını temin etti. Malazgirt Muharebesi'nde Bizans ordusunun kumanda kademesi şu şekildeydi: merkezde Bizans İmparatoru Romen Diyojen olup, yanında hassa ve seçkin birlikler vardı. Sağ kanatta, Anadolu ordusu kumandanı Mihail Attaliç Paix, sol kanatta Rumeli ordusu kumandanı Nikefor Bryans, ihtiyatta da Andronikos Lukas vazifeliydi. Bizans ordusunun taktiği Türkleri imha etmekti. Sultan Alparslan kumandasındaki kırk bin kişilik Selçuklu ordusu, yarım hilal şeklinde tertip aldı. Hafif süvari kıtaları, kanatlara yerleştirildi. Ordu merkezi, düşman karşısında birleşmeden yavaş yavaş geri çekilecek ve onu hırpalayacak, at üstünde ok atan süvariler, düşmanın yan ve gerilerine taarruz ederek, Bizans ordusunu dağıtmaya çalışacaklardı. Taarruza katılan düşman süvarisi ezilerek geri atılacaktı. Bu şekilde ilerleyen düşman ordusu, karargahından kafi derecede uzaklaştıktan sonra baskın kıtaları düşmanın gerilerine taarruz edecek, asıl ordu da, bir ağırlık teşkil ederek, düşmanın kanatlarından birine taarruzla, onu yıktıktan sonra saldırıyı diğer kanada çevirmek suretiyle neticeye gidilecekti. Selçuklu Sultanı Alparslan, alim ve devlet adamlarının tavsiyesiyle, muharebeyi Cuma günü yapmayı tercih etti. yirmi altı Ağustos Cuma günü askerlerini toplayan Alparslan atından inip secdeye vardı. Ya Rabbi, sana tevekkül ediyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda cihad ediyorum. Ya Rabbi, niyetim halistir. Bana yardım et, sözlerimde hilaf varsa beni kahret, diye dua etti. Sonra askerlerine dönerek, burada Allahü Teala'dan başka bir sultan yoktur, emir ve kader onun elindedir.
Bu sebeple benimle birlikte cihad etmekte veya benden ayrılmakta serbestsiniz, dedi. Askerler coşarak hep bir ağızdan, asla emrinden ayrılmayacağız mukabelesinde bulundular. Sonra hepsi ağlayarak helalleştiler. Sultan, beyazlar giydi. Atının kuyruğunu bağlayıp, eline er silahı olan gürzü alıp, şöyle hitap etti, askerlerim. Şehit olursam, bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Benden sonra oğlum Melikşah'ı tahta çıkarınız ve ona bağlı kalınız. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir. Bu nutku, hitabet sanatının ve muharebe öncesi psikolojik şartlarının bütün inceliklerine sahipti. Askerler coşup, şevke geldi. Cuma namazından sonra başlayan muharebede Sultan Alparslan, fevkalade bir muharebe taktiği uyguladı. Bozkır çevirme hareketiyle, Türk ordusu hilal şeklinde yayıldı. Muharebenin başlamasından iki saat sonra, Peçenek ve Uz Türkleri Bizanslılardan ayrılıp, milli bir his ile Müslüman Selçuklu Sultanına tabi oldular. Mezhep baskısı sebebiyle Bizanslılara kırgın ve kızgın bulunan Ermeni kuvvetleri de, muharebe meydanını terk etti. Bu hadiseler, Bizanslılarda manevi bozguna yol açtı. Bizans ordusunda Türklerin ok, gürz ve kılıcından kurtulanların, akşam teslim olmaya can attıkları görüldü. Cengaverliğine rağmen hiçbir şey yapamayan mağrur Bizans İmparatoru Diyojen, yaralı halde bütün maiyeti ile beraber esir edildi. Malazgirt meydanındaki mücadeleden yenik çıkan imparator, sultanın huzuruna getirildiğinde, utancından başını kaldıramıyordu. Sultan Alparslan, onu nezaketle kabul edip oturttu, gönlünü aldı. Diyojen, muharebe öncesi muazzam ordusunun Türkleri muhakkak yeneceğine inandığını itiraf etti. Sultan Alparslan, eğer zafer sizin olsaydı, bana ne yapardın? Diye sordu. Diyojen öldürteceğini açıklayamadı. Kamçılardım. Cevabını verdi. Alparslan, benim size ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Diye sordu. Ya öldürtürsünüz, yahut İslam memleketlerinde bir esir gibi dolaştırır, süründürürsünüz. Belki de. Fakat onu düşünmek bile istemiyorum, mümkün görmüyorum ama. Belki de affedersiniz, dedi. Alparslan yenilgiye uğramış bir insanı daha da küçük düşürmek istemedi. Bizans imparatorunu affetti. Ağır şartlarla antlaşma imzaladı. Fakat Romen Diyojen dönüşünde Bizanslılar tarafından Türklerden görmediği hakaretlere uğrayıp öldürüldü. Yeni Bizans İmparatoru yedinci Mihail, Diyojen'in Türklerle yaptığı anlaşmayı kabul etmedi. Kazanılan büyük zaferden dolayı Abbasi halifesi, sultana tebrik ve teşekkür mektupları gönderdi. Birçok İslam şairi, Alparslan'ı metheden kasideler yazdılar. Türklerin yeni yurt edinmesini sağlayan Malazgirt zaferinden sonra, on beş yıl içinde Anadolu ele geçirildi. Bu zaferle Anadolu'nun tapusu, Türklerin eline geçti. Bu bakımdan, Malazgirt Zaferi, Türk ve dünya tarihinde bir dönüm noktası oldu. Anadolu'ya, burayı vatan edinen Selçuklu Türkleri ile diğer Türk boyları yerleştirildi. Bozkır kültüründen, İslam medeniyeti dairesine bütünüyle giren Türklerin dünya görüşü daha da gelişti.
Doğudan gelen göçebe Türkler, Anadolu'da yerleşik medeniyete geçirildi. Şehirler kurup geliştirerek kültür, sanat, sosyal müesseseler tesis edildi. Kıymetli mimari eserleriyle bu yerleşim merkezleri süslendi. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.